Mars üçüncü evde. Mars'ın bu konumu kişinin çevresinde oluşan kavgaların işaretidir. Şiddetli uyuşmazlıklar çıkacaktır ve darbe veya yaralanma tehlikesi vardır. Kişiler arasında uyum ve anlaşma olumlu olmaktan uzaktır. Kişi çabuk öfkelenen fevri mizacı ile her türlü kontrol ve iradenin kendi avucunun içinde olmasını arzu eder. Ebeveynlerinin de aynı eğilimi gösterme olasılığı soya çekim nedeniyle vardır ve barış havası olanaksızdır. Kişinin zihni eleştirici oluşu ile iyi bir eğitim yapması ve birinci sınıf bir tartışmacı veya politikacı, bir lider olması mümkündür. Bu yerleşim yolculuklar için olumlu değildir. Eğer Satürn zararlı açıdaysa bir tren veya araba kazası, hatta bir hayvan tarafından yaralanma olasılığı yüksektir. Bu konuda kişinin kendi dikkatsizliği rol oynayacaktır. Kişi ayrıca sözleşme, anlaşma ve toplumsal ilişkilerinde güçlüklerle karşılaşabilir. Eğer Mars sürükleyen gezegen, saat yelkovanı yönünde, önünde en geniş alan olan gezegen olur veya yerleşimi de buna benzer bir evde olursa, kişinin fevri, sinirli, alaycı ve tartışmacı mizacı ön plana çıkarak tüm yaşam alanlarında etkin bir rol oynar. Zorlukla başardığı bir işi bile öfkeli bir davranışı ile kaybedebilir.